Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa görüyorsanız benim adım Mustafa. Arkadaşlar, bu videoda eFootball iki bin yirmi altı Mobile'da beleş Eden Hazard'ı e, alacağım ve e, böyle e, yapay zekaya karşı test edeceğim, geliştireceğim. Bakalım nasıl bir e, kart olmuş, e, onu göreceğim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız e, beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve aynı şekilde gelecek diğer içeriklerden de haberdar olursunuz. Hemen e, şöyle ekran kaydımızı alalım. Ekran kaydımızı alalım. Evet. Gol olduğuna gidiyorum arkadaşlar ve Eden Hazard'ı alacağım. Zaten bir gol atma hakkım kalmıştı yani. Bir adımım kalmıştı. Golümüzü atacağız. Atamazsak dahi zaten almış olacağız. Evet, golümüzü atamadık. Hayatımda bir ilk gerçekleşti. Bunu da atamadık. Başaramadım abi. Ses çok açık. Sesi biraz kısalım. Evet, Eden Hazard'ımızı aldık. Eden Hazard'ı almış olanlar e, yorumlara yazsınlar nasıl bir oyuncu yapmışlar. Ve aynı şekilde Raul paketi de geldi biliyorsunuz ki. Raul paketi nasılmış? Hani Drogba paketinden e, nasıl da e, güzellikler var. Onu da yazarsanız Raul paketi ile ilgili. Onu da konuşuyoruz yorumlarda. Ve geldi Eden Hazard. Şimdi bakalım öncelikle. Neredesin Hazard? Buradasın. Tamam. İlk öncelikle arkadaşlar, e, kart tasarımını çok beğendim. E, yeni efsane bir kart e, tasarımını konuşamadım. Yeni efsane bir kart tasarımı güzel olmuş. Arkada oynayan bir futbol topu figürü var. E, gay-, gayet estetik duruyor. E, oyun tarzı verimli kanatmış. Oyun ayrıntılarına, oyuncu ayrıntılarına gelelim. otuz iki seviyeye kadar çıkarmış, tamam. Verimli kanat, oyun tarzı, yapay zeka oyun tarzları, e, taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak. E, seksen dörde kadar çıkarmış. Kreatif hücum, e, ilk güç, güçlendiricisiymiş. E, ikinci güçlendiriciyi de ben kendim belirleyeceğim. Oyuncunun arkadaşlar tek bir sıkıntısı var belki de, e, Eden Hazard'ın. O da bomba şutu yok. E, bu bence, e, büyük bir eksik.
Eden Hazard için. Yani bombacı bir oyuncu değil. Bomba şutu olan bir oyuncu değil. Ama e, diğer özellikleri de iyi. E, çift vuruş, bilek hareketi, ayak çalımı ve dönüş, taban kontrolü, e, topuk hareketi, tek pas, ara pası verme, dış plase, canla başla pas ve e, penaltı uzmanı. Bunlar da kötü özellikler değiller ama bir bomba şut da değil. Hani sonuçta çok fazla antrenmanım yokmuş. Bu antrenmanlarımı bir basayım, elimde olanları. Ee, video dışında da ben yine geliştireceğim. Bu videoda arkadaşlar Eden Hazard'ı test edemeyeceğim çünkü e, acelem var, işim var. O yüzden bu videoyu kısaca e, çekip e, kanala yükleyeceğim. İşim olmasaydı dediğim gibi yapardım. E, artık şimdilik e, mazur görürsünüz artık. Kimin yerine alalım? Sané yerine alalım. Aynen. doksan sekiz gayet iyi. Yani bu haliyle bile doksan sekiz. Bir güçlendirici e, basalım. Dur şuradan bakayım. Hangi güçlendirici gelse iyi olurmuş. Şut gelse bir artarmış. Ee, top taşıma ne? Top taşıma gelse artarmış. Ha, top sürme galiba top taşıma. Golcü içgüdüsü falan gelse artarmış hepsi ya. Rastgele bir tane verelim. Çeviklikte artıyor mu? Arttın mı? Artmadı. Bir tane daha verelim. Kalecilik ne ya? Abi adam sol açık. Defans da değil. Hayır. Aşılmaz defans ne ya? Tövbe estağfurullah tövbe. Teknik. Bakalım. Yok, olmuyor. Tamam, ben bunu arkadaşlar yüz seçmeli güçlendirici alıp Hazard'ı güçlendireceğim. Yine de iyi oldu yani, doksan sekiz yüz ikiye kadar da çıkıyor. Ee, iyi bir oyuncu yani. Eğer oyuna yani yeni başlayan birisiyseniz eFootball iki bin yirmi altıda ve takımınızda hiçbir oyuncu yoksa gol oldu etkinliğinden Hazard'ı e, ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz ve takımınızı güçlendirebilirsiniz. Bu da e, gerçekten güzel bir opsiyon olmuş. Evet arkadaşlar, video bu kadar da kısa bir video oldu. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve e, paket açılımı videoları da arkadaşlar yakında gelecek. Onun için de para bekliyorum. E, pusuda kalın yani. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ten, you're selfish. Nine, you're